Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk şef.
Şef.
Evet arkadaşlar, kırmızı takımı e, buradasınız. Normalde burada aslında mutsuz da takımı geliyor çünkü dokunulmazlık oyunu oynuyoruz. Bu sefer ama ödül oyunu oynuyoruz ve kazandınız. Hemen bence e, kaptan da e, söz verelim. Nasıl geçti? Nasılsınız? Mutlu musunuz?
Çok güzel geçti şef. Açıkçası şimdi siz sürekli oyunun kurallarını değiştirdiğiniz için ben markete gittiğimde minimum ürün almaya çalıştım ki karşıya geçersem emir geldiğinde aklımdakini okuyamasın. Olan şeylerle bir şey yapmak zorunda kalsın. Ya yaratıcılık koyamasın işin içine diye. E o da bizi zorladı birazcık tabii ki. Çünkü bir avuç ürün vardı dokuz tane tabak çıkarmak için. Ama herkesin çok güzel ince katkıları oldu, detayları oldu tabağa. O şekilde de kazandık. Buradayız. Ödül için savaşacağız.
Ya benim anlamadığım şöyle bir şey var. Bu kaptanların menüsü mü uygulandı yoksa kaptanlar yukarıdan menü mü aldı?
Ben onu da şu şekilde düşündüm. Siz sürekli sizin menünüz, sizin menünüz deyince bir raddeden sonra ben işin içinden çıkacağım diye düşündüm. O yüzden biraz da onların fikrini almak istedim. Mesela bitirici olarak aşağıya Özgül ablanın ineceğini düşünüp tatlıyı ona pasladım ki yer değiştirirsek onun tatlısıyla güzel bir şekilde bitsin diye. Yani ben aslında her yerden bir parça yapmak istedim ki sizin karşılık getireceğiniz kurallara uyum sağlayabilelim diye.
Garantili olsun, her yerde hazır, hazır olacağım yani.
Evet, doğru.
Biliyorsunuz Serhat düelloyu kazanmıştı. O yüzden Serhat'ın çıkaracağı menüyü konuşacağız. Bu menüyü arkadaşlarınla konuştun mu?
beş saat sürdü menüyü oluşturmamız.
Hadi ya.
Menü oluşturmuşlar bile.
Çok güzel bir menü olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum.
Ya aslında şey Emir, ben biraz bir konu var ki tam anlamadım ve şaşırdım ki sen hala bence çözemedi yani. Yukarıdaki aşağıdan tarif almak çok zor. Yani en çünkü zaman az, en duyamak, uygulamak. Acaba bugün gerçekten senin menü olmaz mıydı?
E, kendi menümü yapsaydım tamamen farklı bir menü olurdu. Ama arkadaşlarımla uyumlu olabilir miydik onu da bilemiyorum. Bu daha garantiydi aynı zamanda. Çünkü belli bir takımla yap- yapıyorsunuz menüyü. üç dakika içerisinde hazırlıyorsunuz. Benim bildiğim teknikleri veya benim uygulayacağım şeyleri arkadaşlarım yapıyorken belki zorlanabilir veya yakın değillerdir ona. Türk mutfağı daha ağırlıklı olsa herkes çok daha rahat bir şekilde yapar diye düşündüm. O yüzden böyle bir şey seçtim. O yüzden arkadaşlarımın da yardımını aldım. Aynı zamanda takım olarak çalışıyorken böyle bir konsept herkese daha uygun olurdu bence.
Barbaros.
Evet şef.
yirmi beş bini kim alır kırmızı takımdan?
Ben. Ben alırım. Alacağım.
Valla biz normalde hiçbir zaman oyuncu tutmuyoruz tabii ama ben bu yarışmada seni tutuyorum.
Teşekkürler şef.
Çünkü bir sosyal yardım projesine gidecekse onu kim destekliyorsa onu tutarız biz.
Evet.
O yüzden açık açık tarafımı belli edeyim yani.
Yemek kötüse ne yapacağız şef?
Yemek kötüse yapacak hiçbir şey yok ya.
Yok, yok.
Yok, kötü yemek yapmayacağım.
Yok.
Bunu ne kadar istediğimi de göstermek için, iyi yemek yapmak için elimden gelen her şeyi yapacağım bugün.
Uğur. Kim alır yirmi beş bini?
Şef ben savaşacağım. Almak istiyorum yani. Kazanamazsam da sıkıntı yok. İnşallah Barbaros kazanır ben kazanamazsam. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şef sonuçta Barbaros bağışlayacak yani o yüzden.
Ebru sen kazanamak ister misin?
Ben kazanacağım şef.
Ha, ben, sen kazanacaksın.
Evet.
Peki yukarıya da soralım. Neden kaybettiniz?
Başta bir planlama hatası oldu. Markete gidecekken hangi malzemeleri alacağımız daha belli değildi. Tek sıkıntımız o. Menüyü şunu bunu fikirleri güzel yansıttık ama markette biraz sıkıntı yaşadık bence.
E bağırdı buradan herkes şu malzemeyi al, bu malzemeyi al.
Orada işte Emir tek başına her yere yetişmeye çalışınca biraz panik olmuş olabilir.
Evet Furkan. Ne oldu sana?
Özgül abla öyle bir tatlı yaptı ki ben o tatlıyı görünce dedim kaybettik galiba. <laughs> Çok güzeldi.
Yok, gerçekten güzeldi yani.
Bayağı iyiydi. Yani tebrik ediyorum. Çok güzel bir tatlı yaptı.
Ya bu Özgür'e bir şeyler oldu ha. Özgür'e.
Evet evet Özgür.
Şimdi Berker gidince
Yok yok. Sadece tatlı konusunda değil yani. Yemekleri yapamayınca hırslanıyor. Yani böyle bir sanki arkadan
Kaptanı bağırıp çağırıyor.
geliyor yani. Yani yukarıda tabii feryat edenlerden bir tanesi de şuydu. on beş dakikaya yakın tencere yanıyor. Nasıl oldu Eray o konu?
Şef kimse bakmadı, unuttu orada. Ya biri kafasını döner diyorum. Ya aslında yanlış tezgaha denk geldi. Furkan bu taraf tatlı yapmaya başlayınca ha, ocakta ne var gibisinden. <laughs> Baktı nasıl olsa ben tatlı yapıyorum <laughs> kafasına girdi, bakmadı. Aa burada ne varmış ya şu tencerenin kapağını açayım demedi yani. Yani tatlıcı değil de orada başka birisi olsaydı mutlaka bakardı diye düşünüyorum. Bir şey akıl etmedi <laughs> orada bence, bakmadı.
Eray'ın hareketini gösteriyorum. Böyle yapıyor.
<laughs>
Islık çalıyor, tamam mı? Aşağıdan yine bakan yok. Islıkla mı haberleşiyorsunuz?
Şef gidiyor, vallahi gidiyor. Yemin ediyorum.
Ne gidiyor oğlum?
Ürün gidiyor. Yüzüme baksınlar da tencereye göstereyim diyorum. <laughs> Göstermiyorlar. Şey, bak kimse bakmıyor. En son ne oldu? Şey, Sefa bir kere dedi, Eray İman bayıldı ne oldu diye. Emir dedi ki pişiyor, pişiyor dedi. Halbuki yanıyor.
Daha var onda diyor.
<laughs> Daha var diyor.
Emir, Eray'ın İman bayıldı ne durumda?
Sıkıntı yok, devam ediyor.
Aa, sıkıntı yok diyor.
Yani...
Sonra Sefa bir daha dedi ki ben şu İmam Bayıldı'ya bir bakayım dedi. Bir baktı zaten hmm, diyor bu diyor duman olmuş diyor. Oğlum ben diyorum bunu diyorum zaten size söylemeye çalışıyorum yukarıdan. Sonra patatesler kalmış işte patates olduk.
Gelsin o zaman tadım masası. Beşiniz birden buraya alalım.
Alkışlayın ya.
Yürü, yürümeni mi alkışlayacağım?
Evet arkadaşlar, bu oyunda da bir önceki oyundaki gibi yaratıcılık görmek istiyoruz. Fakat bu yaratıcılıkta kullanacağınız taze baharatları bu kloşların kapaklarının altından seçeceksiniz.